Ankara çok büyük bir yer. Kimse kimseyi tanımıyor. Ben de aynı şekilde kimseyi tanımıyordum. Yabancısıydım resmen. Ve bazı insanların alaycı bakışları, iğneleyici sözleri beni gerçekten çok çok rahatsız etmeye başladı. Sonuçta engelli olmayı ben seçmedim. Bir de şöyle bir şey var. Herkes bir engelli adayıdır. Karamsar bir insandım. İçime kapanıktım. Arkadaş çevrem de zaten yoktu. Bana çok saçma geliyordu. Mesela kız kardeşim video çekerken bana çok komik geliyordu. Ne yapıyor bu manyak manyak hareketler falan. Ben de dalga geçen bir tane kadın vardı. Bir gün ben gezmeye giderken arkamdan birisinin seslendiğini duydum. Arkamı döndüğümde o kadındı. Aslında benim hayallerimi ön yargılı davranan insanlar öldürdü. Kısacası büyük bir hedefim yoktu. Buralara kadar gelebileceğimi hiç düşünmüyordum. Şu an 1 milyona yakın takipçim var. Kendini erdemle koruyan asla yenilmez. İlerleyen zaman onun zaferini ilan edecektir. Ben Mine Uysal, 22 yaşındayım. Aslen Çorumluyum ama şu an ailemle beraber Ankara'da yaşıyorum. 4 kardeşiz. Benden büyük 2 tane abim, bir tane de kız kardeşim var. Bir tane abim daha var. O da benim gibi kısa boylu. Aynı kaderi paylaşıyoruz. Ankara'ya da 6 yıl önce taşınmıştık. Ankara'ya taşındıktan sonra hayatım değişmeye başladı. Çünkü Çorum'da bir köyde yaşıyorduk ve kaldığımız yer çok küçüktü. Herkes birbirini tanıdığı için kimse beni böyle şey gözle bakmıyordu. Engelli gözüyle bakmıyordu. Dalga geçen kimse de yoktu. Herkes birbirini tanıyordu. Ama Ankara çok büyük bir yer. Kimse kimseyi tanımıyor. Ben de aynı şekilde kimseyi tanımıyordum. Yabancısıydım resmen. Kimseyi tanımadığım gibi arkadaş çevrem de sıfırdı aynı şekilde. Gezmeyi, dolaşmayı, eğlenmeyi çok çok seviyorum ama korkularım vardı. Bunun nedeni şuydu. Bir iki kere dışarı çıktım. Ve bazı insanların alaycı bakışları, iğneleyici sözleri beni gerçekten çok çok rahatsız etmeye başladı. Ondan sonra dışarıyla bağlantımı kestim, eve kapandım. Aslında onu yapan insanların kendilerini bizim yerimize koyup empati kurmalarını çok çok isterdim. Sonuçta engelli olmayı ben seçmedim. Ve kimse kendi kaderini kendi yazmıyor. Bir de şöyle bir şey var, herkes bir engelli adayıdır. Çalışmıyordum, işim yoktu. Birçok yere de müracaat ettim ama işe almadılar.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela şey diyorlar. Biz telefon numaranı alalım, sonra sizi ararız gibi şeyler söylüyorlardı. Eve gidiyordum, kimse aramıyordu. Daha doğrusu iş bulamadım. İşim olmadığı için bir gelirim de yoktu. Aileme de destek olamıyordum ve bu beni çok mahcup ediyordu. Bir de kendi eksiklerim de var tabii. Kendi ihtiyaçlarımı da gideremiyordum. Aileme bir gelirim olmadığı için hani ailemden para almak da istemiyordum. Öyle bir şeyim vardı. Ve şöyle bir şey var, güvendiğim ama yanlış olan insanlar da vardı hayatımda. İyi ki de onları tanımışım. Sonuçta bir insana güvenip güvenmediğini anlamak bir insana güvenmekten geçermiş diye düşünüyorum. Karamsar bir insandım, içime kapanıktım. Arkadaş çevrem de zaten yoktu. Kız kardeşimin tavsiyesiyle TikTok'a başladım. Aslında bu tür platformları hiç sevmem. Bana çok saçma geliyordu. Mesela kız kardeşim video çekerken bana çok komik geliyordu. Ne yapıyor bu manyak manyak hareketler falan. Çok saçma sapan geliyordu bana. Aslında kız kardeşim şöyle bir şey söyledi bana. Orada senin gibi birçok insan var, farklı insan var. Sen de olabilirsin. Ben dışarı çıkmaya bile hani korkarken nasıl video çekip de atacağım onları düşünüyordum. Yapamam dedim ve geri çekildim. Sonra biraz düşündüm. Uygulamayı indirdim. Uygulamayı indirdikten sonra deneme amaçlı bir tane video çektim. Videoyu çektim ve yayınladım. Hani neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Korkularım da vardı. Acaba kötü yorum yaparlar mı? Beni yargılarlar mı? Dış görünüşümden dolayı korkularım vardı. O yüzden pek fazla sıcak bakmıyordum. Ama videoyu çekip yayınlandıktan sonra her şey çok değişti. Videom çok izlenmeye başladı. Bir sürü yorumlar, takipçiler, çok şaşırdım ilk başta. Yorumları tek tek okudum. Aslında kötü bir şey söyleyen yoktu. Herkes çok tatlı bir kız olduğumu falan söylüyordu. Bunları görünce ben daha çok feyz aldım. Aralarında yine kötü yorum yapan insanlar vardı ama onları takmamaya karar verdim. Çünkü kötü yorum yapan insanlara karşı tepki gösteren iyi yürekli insanlar da vardı. Onlar beni koruyordu. Kısacası büyük bir hedefim yoktu. Buralara kadar gelebileceğimi hiç düşünmüyordum.
Gün geçtikçe takipçi sayım hızla artmaya başladı. Şu an 1 milyona yakın takipçim var. Bu böyle olunca hani dışarıdan da teklifler gelmeye başladı. 2 tane sinema filmi teklifi geldi. İmzaladım, şu an bekliyorum. Ailem de bunu gördükten sonra başarılı olduğumu görünce bana daha çok destek olmaya başladı. Onlar da şu an arkamda. Böyle olunca dışarıdaki insanların bana karşı olan tavırları da değişti aynı şekilde. Mesela dışarı çıktığımda kimse benimle dalga geçmiyor. Tam tersi benimle tanışmak isteyen, böyle yanımdan geçerken selam veren insanlar, hiç tanımıyorum onları bu arada. Tanımıyorum ama onlar beni tanıyormuş gibi selam veriyorlar ve bu beni çok mutlu ediyor. Fotoğraf çekiniyorlar. Hayatım çok değişti yani, öyle söyleyebilirim. Mesela bir de şöyle bir şey var. Önceden bizim mahallede benimle dalga geçen çocuklar şimdi beni gördüklerinde yanıma koşuyorlar. Beni çok seviyorlar. Bir de şöyle bir şey yaşamıştım. Benimle dalga geçen bir tane kadın vardı. Bir gün ben gezmeye giderken arkamdan birisinin seslendiğini duydum. Arkamı döndüğümde o kadındı. Yanında da bir tane küçük kız vardı. Kızıymış. Bana dedi ki işte kızım senin hayranın, seninle fotoğraf çekilmek istiyor falan dedi. Fotoğraf çekindim. Kadını aslında tanıdım. Benimle dalga geçmişti bir zamanlar. Bir gün yine bir restoranta gittik ailemle birlikte. Orada iki tane genç kız geldi. Bana baktığında beni tanıdılar. Şu minik abla değil mi falan. Tabii ben seslerini duyuyorum. Ama hiç şey yapmadım. Kendimi bozmadım. Yemek yemeye devam ediyordum. Kameralarını açmışlar, beni çekiyorlardı. Ben de tabii hani acaba nasıl çıkıyorum falan çok gerildim orada. Yanıma yaklaşmaya çalışıyorlar ama yaklaşamıyorlar. Fotoğraf çekilmek istediklerini fark ettim. İşte bakıp bir gülümsedim. Yanıma geldiler. Fotoğraf falan çekinmeye başladılar. Fotoğraf çekindik. Böyle birçok insanla karşılaşıyorum. Mesela dışarıda beni gördüklerinde hadi gidip fotoğraf çekinelim diyorlar. Gelmiyorlar. Bir türlü cesaret edemiyorlar. Ben de bunun bir anlam veremiyorum buna aslında. Yani hayatım çok değişti TikTok'tan sonra. Artık kendime güvenim falan böyle bir tam oldu. Ve şöyle bir şey var. TikTok bana şöyle bir olanak da sundu. Aileme destek olabiliyorum artık. Bir gelirim de var. Para da kazanabiliyorum aynı şekilde.
Para kazandıktan sonra işte aileme de yardımcı olabiliyorum. Onlara da destek olabiliyorum. Bu da beni çok mutlu etti. Aynı şekilde kendi ihtiyaçlarımı da kendim karşılıyorum. Kimseden yardım falan istemiyorum. Şöyle bir şey de var mesela, video paylaşıyorsunuz, bazen hiç tutmuyor, keşfete düşmüyor. Bazen de paylaşıyorsunuz, öyle bir izlenme alıyorsunuz ki inanamıyorsunuz, nasıl oldu acaba diye. Ben bir tane video paylaştım, komik video. Gece olmuştu, sabah bir uyandım, bir baktım 15 milyon izlenmiş. Bir sürü beğeni falan gelmiş. Bir sürü takipçim birden artmaya başladı. Tavan yaptı. Böylelikle daha çok tanınmaya başladım. Videolar çok izlenince daha da çok tanınıyorsunuz. Aslında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ünlü filozof Epiktetos'un bir tane sözüne denk geldim ben. Kendini erdemle koruyan asla yenilmez, ilerleyen zaman onun zaferini ilan edecektir diye. Aslında o sözden sonra bana ilham gelmeye başlamıştı. Şimdi oturup düşünüyorum. Eskideki hayatıma bakıyorum. Çok farklıymış. İçime kapanıkmışım. Ama şu anki hayatım gerçekten değişti. Kendime güvenim tam. Aynı şekilde kendimi de sevmeye başladım. Buradan benimle aynı kaderi paylaşan farklı insanlara ya da özgüveni olmayan insanlara da seslenmek istiyorum aslında ben. Bence içeriye kapanmalarından ziyade dışarı çıkıp gezsinler, hayatlarını yaşasınlar. Sonuçta dünyaya bir kere geliyoruz. Ve kendi kaderlerini onlar yazmadılar aslında. Kendilerine bir hedef belirlesinler, o yoldan ilerlesinler diye düşünüyorum. Bir gün zafere ulaşacaklarına da inanıyorum. Ben de aynı şekilde yaptım bunu ve başardığımı düşünüyorum. Özgüvenleri yerinde olsun. Diğer insanlar ne yapıyorlarsa onlar da aynısını yapsın. Kendini diğer insanlardan farklı görmesinler. Kendilerini sevsinler. Bizler bence kusurlarımızla güzeliz. Aslında benim hayallerimi ön yargılı davranan insanlar öldürdü. Ve ben bunu TikTok sayesinde ve TikTok vesilesiyle atlattığımı düşünüyorum. Orada beni seven yüz binlerce takipçilerimin sayesinde başardığımı düşünüyorum. Aslında insanlıktan ümitlerini kesmesinler. Kendilerini sevsinler, dışarı çıksınlar, hayatlarını istedikleri gibi yaşasınlar. Zincirlerinizi kırın, hayatı yaşayın diyorum.